Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? İşten geldik hemen. Hemen işten geldik. Ee, gelir gelmez hemen ıspanağı soydum. Doğradım. Taze soğan almıştım pazar yerinden bir demet. Onu soydum, doğradım. Yani kurtlarından ayırdım taze soğanı. Arkasından sofra bezini serdim. Biraz peynir ayarladım. Her zamanki gibi börek yapıyorum. Ama bugün böreği süt değil, yoğurt karışımı koydum arkadaşlar. üç bardak kadar yoğurt, yağ, biraz soda koydum. En üstte yine soda dökeceğim. Bir tane yumurta koydum. Normalde börek yaparken aralarına sürmek için üç dört yumurta koyulabiliyor. Bugün pintiliğim tuttu arkadaşlar. Aa, yufkam bölündü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıvı şeyi e, yağlı kağıdı koyduk, altına da yağ sürdüm. Çünkü uzmanlar altına da yağ sürebilirsiniz diyor. Güvercinim süs beyaz, yine geldi bahar yaz. Kurban olan Allah'ım, seveni sevene yaz. Entarimin cimcimi. Az daha koyalım mı? Birkaç parça kaldı şöyle. Şu yaptığım yoğurtlu ıı, yoğurtlu sıvı yağlı bir tane yumurta kırmıştım. O karışımdan hafif döküyorum. Dök, dökmesek ne olur? Hiçbir şey olmaz ama ben döküyorum arkadaşlar. Zaten ellerimde görmüş olduğunuz gibi eldiven var. Eldivenle börek harcını döküyorum. Ispanak, taze soğan. Lor koymadım bugün. Normal peynirden doğradım biraz. Bazen lor da koyduğum oluyor biliyorsunuz. Her hafta börek yapıyorum, onu da biliyorsunuz. Arkadaşlar ben yapmış olduğum börekleri, kekleri, e, sarmaları, dolmaları iş yerine götürüp öğlen arasında yiyorum. Öğlen arasında genellikle lokantaya çıkıp lokantada yemiyorum. Bazen ara sıra lokantaya çıkıyorum. Lokanta yemekleri de güzel ama evde kendi yaptığına hiçbir şey